Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba simülatörü oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önceden oynadığım için iki tane araba almıştım. Şöyle mavi olanı seçeyim. Şöyle. Arkadaşlar bu oyun çok gerçekçi. Oğlum bu ne lan? Çok ışıksız. Biraz ışığını açtık. Evet, gitmeye başlıyoruz. Evet, şimdi buradan gidiyoruz, evet. Ve bu ne oldu lan? Kaza yaptık abi. Enes Batur kaza. Gerçi ağaca çarptı. Nasıl Enes Batur kaza olsun? Neyse şuradan bir müzik açalım şöyle. Müzik. Müzik. Evet. Oğlum, araba gitmiyor. Araba kaza yaptı. Olamaz. Aa, araba kaza yaptı. Yardım edin. O motorları falan, araba açılma animasyonu efsane. Neyse başka bir yerde araba çıkartırım ben de. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan radyodan bir müzik açalım. Oh yeah, oh yeah bebeğim. Aynı anda müzik var şu an. Arka plan müziğinde de Sans FNF müziği yaptım sizin için. Şöyle yarışa katılalım. Yarışa katılalım. O ne, yarışa katılacak hiç kimse yok mu? Alo. Ha, başlıyor. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok arkadaşlar. Ben şimdi şöyle gideyim. Evet. Hatta dur gözden edeyim. Allah! <laughs> Önünüz böyle dikkatli oynayın arkadaşlar. Videonun sonunda size bu oyunun ismini söyleyeceğim. O yüzden sonuna kadar bu videoyu izleyin arkadaşlar. Evet, buradan gidiyoruz böyle. Orada bitiş çizgisi var. Gidiyoruz. Oyun biraz kasıyor ve ileride led ışıkları var galiba. Evet. Led ışıklarına geldik güzel bir şekilde. Wow bebeğim. Gökyüzünde ay var. Zaten ay oluyor ki. Ne oldu? Evet. Yarıştan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size oyunu göstereceğim. Bu video şimdi bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.